Arkadaşlar bugün sizlerle FIFA Aslas.
Merhaba Yaser.
<laughs> Atacağım lan.
Bana ne? Bana ne?
Atacağım.
Aa, dur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle merhaba arkadaşlar.
Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
<laughs> Merhaba. Evet, hepsini atacağım. İşte stüdyonun yani arkadaşlar bu videoda bir yüz like, elli like bekliyorum.
Cesaretim var başka.
Bekliyorum. Evet. Bu videoyu atınca ileride bir rezil olacak.
Çarpıyor kalp.
Onun için bir like atın. Yani yorum yapmayı da unutmayın bu videoya. Artık nasıl geçti, kötü mü geçti bilmiyorum. İzlemeyeceğim ben, direkt atacağım. Ama bok var da beni çekiyorlar.
Nasıl sağ seni çekiyor? Ben bunu söyleyeceğim.
Bir başka oyunların da videosu gelebilir bu arada. Bir tek FIFA Mobile değil.
Az dur ya. Ben bunu güzel söylüyorum.
Allah'ım, Dream League. Sonra Subway Surf. Subway Surf. Evet, dediğim gibi Temple Run. Başka istediğiniz oyunlar varsa yorumdan yazabilirsiniz. Yorumlardan. Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Yaser Karaman. Ordulu. Yeni Mahalle, Texas.
Ben sana arkadan müziği vereyim.
Takip ver. Takip etmeyi de unutmayın. Evet, çok komik olacak ama video.
Ne?
Siz söylemeyin de yeter.
Ben söyleyeceğim şimdi.
Sen söylersen o bir kere o batar.
Batmaz.
Artık ben bilemem.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin?
Bir günde iki video çekmeyi denemek istiyorum. Tabi bir yüklenince.
Yoksa sen de sever misin?
İkisi birden yüklenir.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin?
Neyse. Hadi oynayalım.
Yoksa sen de sever misin? <laughs>
Hayır. Hayır ya.
Çekeyim mi? Ses kaydını atayım mı? Ha?
Kim açacak? Senin var mı aşka?
Arkadaşlarıma.
Çarpıyor kalbim bir başka.
Stüdyonun başkanı.
Atayım mı?
Sen keşke desen bana ya.
Bu arada oda vlogu da yapmayı düşünüyorum zaten.
Cesaret, ah, benim sesim bakalım ama. Çarpıyor kalbim bir başka.
Yani oda vlogu da yapacağım.
Sen de böyle sen keşke desen bana ya.
Boş değilim. Yapmayı düşünüyorum. Eve çıkınca belki yaparım. Belki yapmam.
Of ya sen kes sesini.
Yapacağım oda vlogunu biliyorsunuz. Zaten zaten bu videoya bir elli like, kırk like falan gelirse
Na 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 na.
Ezik.
Na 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 na.
YouTuber'mış.
elli like falan gelirse arkadaşlarına da abone olsunlar.
YouTuber'mış.
Karaman ailesi.
Uf pis.
Sus lan.
Aha.
O kadar video çekiyorum ben. O kadar video çekiyorum.
Kes.
Emeğime yazık lan.
Bu ne?
Şarkı.
Şarkı battı yemin ediyorum benim yüzümden.
Burayı pek bilmiyorum.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Ben, bak ben her ben her sohbete girdiğimde şarkı batar. Evet.
Değil mi? Kim o söyledi?
Siktir lan.
Nereye attın?
Ha siktir.
Hangi gruba attın?
Oç.
Arkadaşlarımız
Yalan mı bakayım?
Bu arada arkadaşlar beni burada sövüyor diye piç falan zannetmeyin yani.
Bizim gruba mı attın? Annenlerin grubuna? Hayır. Yemin et göster.
Benim kalbim çok temiz değil.
Bana göster.
Ordulu olduğumuz için yani Karadeniz'de olduğum için küfür ederiz ama.
Göster.
Aha. Allah Kur'an çarpsın ki.
Evet çektik.
Hani grubumuzun adı?
Ha, burada aha.
Orta sahadan bir şut hadi be.
Gel. Kalbim başta, çarpıyor kalbim bir başka.
doksan artı üç ve <clears throat> evet.
Sen de ne sevsen keşke, desen bana yar.
<sighs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoda Dream League gelebilir veya başka oyun.
Kalbim başta, çarpıyor kalbim bir başka.
Söylediğiniz oyunlar varsa yorumdan belli etmeyi unutmayınız.
Böyle sevsen keşke, desen bana yar.
Kötü al diyor. Ha, son çıkmadan önce bir paket açalım. Evet. Paket. Kupa verecek zaten.
Ve
Aa, bir paket daha.
Ben senden daha güzel söylüyorum.
bu akşamlık bu kadar. Yarınki konserde görüşmek dileğiyle.
Sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Sesim çok kötü.
Akhisar'la yapacağız bir dahaki videoda.
Başka şarkı söyle.
Hadi görüşürüz.
Hayır tabii ki de ben daha güzel.
Bay bay.
Kalbime gömerim o zaman.